Toplumdaki sanat kültürünü geliştirmekle başlıyor zaten her şey. Yani Sadun Hoca her zaman aslında pek çok konuşmasında da dile getirir. Yani sanatı, kültürü, tasarımı her yere yaymak gerektiği, yani sadece batıda kalmaması gerektiği, farklı alanlarda farklı yerlere yayılması, sergiler düzenlenmesi, mesleklerin tanıtılması, daha o dönemlerde işte endüstri tasarımını, iç mimarlığını falan kurduğu zamanlarda da farklı şehirlerde, çok farklı yerlerde de sergiler açmış bir insan ve desteklemiş bir insan bunları. Amaç burada zaten e, işte o talebi oluşturmak. Yani o altyapıda insanların kültüründe tasarım ve sanatı yerleştirmek. Yani bugün mesela e, İtalya'ya gidiyorsunuz, bir gazete aç- açtığınızda design kelimesi o kadar çok geçiyor ki. E çünkü artık kültür olarak insanların, halkın yaşam şekline tasarım kelimesi geçmiş, sanat kelimesi geçmiş, bununla yoğrulmuş, hamur olmuşlar. E, Sadun Hoca o dönemlerde aslında o dönemlerden beri yapmaya çalıştığı şey, Türkiye'de de insanların hayatına sanatı ve tasarımı bir yaşam şekli olarak sunabilmekti, bir bakış açısı sunabilmekti, hayatın bir parçası olarak konumlandırabilmekti. E, ve kendi çalışmalarında da bunu zaten kendisi çok sanatla tasarımla iç içe bir insan ama bunu topluma yaymak çok kolay bir şey değil gerçekten. O dönemlerde ve daha sonra da zaten e, bol bol öğrencilerin sergilerini, daha o dönemlerde, ilk kurulduğu dönemlerde bile sergilerini, çalışmalarını farklı şehirlerde yansıtmaya çalışmalarını sağlamak e, güzel bir atılımdı diye düşünüyorum.